Biz Türkiye'de su yalıtımı konusunda sıfırdan geliyoruz. Su yalıtım yönetmeliğinin geçmesi geçtiğimiz yıllarda oldu. Depremle bu bilinç yerleşmeye başladı. Önce su yalıtımın gerekliliği ortaya çıktı ve bir takım işte su yalıtımı uygulamaları yapılmaya başlandı. Fakat su yalıtımı dediğiniz şey esas olarak temelde ve çatıda oluyor. Yapıldıktan sonra da geri dönüşü çok zor bir şey. O yüzden doğru uygulama, doğru ürün bu konunun kilit elemanları. Depremin ardından Türkiye büyük bir kentsel dönüşüm sürecine girdi. Bir sürü eski binamız depremden zarar görmüş, görmemiş, görebilecek bir sonraki depremde yıkılma ihtimali olan binalar yıkılıp yenilerinin yapılmasına başladı. Aslında bu su yalıtımı açısından çok önemli. Neden? Çünkü bu güzel binaları yıkıyoruz. Bu eski binaları, bazısı güzel bazısı değil tabii ki. Ve yerine yenilerini yapıyoruz. Ve altına acaba o temellere ne konuluyor? Hepsinin güzel mutfakları var, onları biliyorum. Güzel banyoları var. Daha yeni binalar ama temelde ne olduğunu bilmiyoruz. Bir fırsat kaçıyor olabilir. Doğru malzemenin kullanılması, doğru kaliteli malzemenin kullanılması, doğru uygulamanın yapılması burada çok önemli. Yoksa bir fırsat kaçıyor ve ülkemizin kaynakları boşa gidiyor. Bir binanın ömrü otuz yılla sınırlı olmamalı. Bu sebeple de kullanılan tüm malzemelerde olduğu gibi ama özellikle su yalıtımında kalitenin önemi binaların ömrünü uzatacaktır. Bu sebeple bu fırsatı kaçırmamak gerekir.